Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Egemen. Arkadaşlar bugün Miraç arkadaşım var, okuldan en sevdiğim arkadaşım. Yakın arkadaşız. Ona benim kuş sözüm vardı. Normalde ben kimseye kuş falan vermem. Kolay kolay da ben kimseye satmam kuş. Ona hediye olarak 3 tane kuş getirdik. Açsın size gösterdik. Aç kardeşim. Arkadaşlar ben bildiğiniz şu beyaz dişi. Takkalı boz bir de alay getirdik. Bunlar makasladık hep. Bu damızlık yapacağım dedi. Burada üretecek. Alaya bir tane erkek alay getireceğiz. Bulabilirsek. Ben zaten biliyorsunuz ben alaları sattıydım. Bunlar burada beyaz dişi yumurtlayacak. O şimdi dışarı çıkarsın, dışarıdan da görek. Arkadaşlar şu çatılarda bir tane van kuşu var kaçak.
Şurada bir tane erkek kuşumuz var.
Evet, ben boz erkek. Bir tane kaçak van var arkadaşlar.
Şurada da bir tane alamız var dişi. Şurada da bir tane beyazımız var dişi.
Bunlar makasladık arkadaşlar. O van kuşunu yakalarsa o dişi <clears throat> alaya vuracağız. Şimdi gaz yemi atak gel.
Bu nereye gidiyor?
Miço yemliğin içine koy.
Şuraya.
Miço. Böyle bir video çekek dedik arkadaşlar. Şu anda ben köyde değilim. Göl başındayım arkadaşlar. Ona olarak hediye getirdik. Dur dur, onları sürekli yemliğe koy.
Sen şuraya.
Geç kızım. Bunlar damızlık olarak o üretecek yani burada. Yavru yumurta alırsa. Dur oğlum.
Dur.
Aç kanki şu yemliği sen.
Aç.
Oğlum hayvanlar zorlama. Geç kızım geç.
Yemezler. Yemezlerse yemesinler. Şu kadar yeter değil mi?
He he koy.
Dur.
Çok da vermek. Şöyle karışık yem aldık arkadaşlar yine.
Dur.
35 lira aldık. Şu kadar çıktı. Yine iyi bayağı bir var.
Kışın buğday vermemeliyiz. Yoksa kuşlar
Tamam Miço yeter bu kadar onlar. Koy yavaş da. Yarısından çoğunu yere döküyorum. <clears throat> Onlar iyi şimdilik.
nerede öbürleri? Sokayım mı?
Girdiler mi?
Yok, var dışarıda.
Alayla beyaz yok mu? Heh, ala gel gel. Beyaz dişim iyidir arkadaşlar. Bu
Bak bak.
Girdi mi?
Dur. Beyaz hemen yeme vurdu. Dur elleme elleme yemişsindir. Yani kuşlar bu şekilde arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Egemen arkadaşımıza. Bizi düşündü verdi.
Yani kuşlar bu şekilde arkadaşlar. Miço demek istediğim bir şey var mı?
Yok, canınızın sağlığı arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Cumartesi günü Allah'ın izniyle köyde videolara devam. Arap dişi teke düşürdüm artık. Tekte uçuyor. Bir saat devirmeye başladı. Allah'ın izniyle videosunu çekeceğiz. Hayırlı günler.